Merhaba. Bugün Bakırköy Osmaniye'de İncirli Camii'yi yıkamaya geldik. Yıkamaya başladık. Görelim. Böyle bir cami. Hocam. Caminin alt katını yıkadık. Şimdi üst katını yıkıyoruz. Bugün de işi bitirdik. Yaklaşık sekiz saattir yıkıyoruz camiyi. Bittik. Biz de bittik. Bizden bu kadar. Mis gibi kalın, Missclean'de kalın. Görüşmek üzere.
Beklenmedik durumlarda bile ofis halılarınız için çözüm Missclean. Profesyonel ekip, hızlı temizlik, kusursuz sonuç.